Değerli Gökhan Şahin Bey'in Flaş Haberimize yapmış olduğu ziyaretten dolayı çok mutlu olduk.
Bugünkü ziyaret kapsamımızda Flaş Haber sahibi, imtiyaz sahibi değerli abim, büyüğüm Remzi abiyle bir araya geldik. Misafirliğinden dolayı kendine çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Bugüne kadar desteklerini hiç esirgemedim. Kendisiyle bir araya geldik. Malatya'yı konuştuk. Malatya üzerinde yapabileceklerimizi konuştuk. Sayın Genel Başkanımızı, İYİ Parti'nin kurumsal yapısını ve en son açıklanan altılı mutabakat metnini kendisiyle istişarede bulunduk. Malatyalı hemşerilerimize bu metin üzerinden kendileri aracılığıyla iletmeye çalışıyoruz. Çıktığımız bu yol inşallah muzaffere erdirecek. İYİ Parti'yi Malatya'da güçlü bir halde, güçlü bir şekilde vekiller çıkartarak sizlerin desteği, Malatyalılarımızın desteği ve kıymetli oylarıyla Sayın Genel Başkanımızı Başbakanlığa taşıyacağız. Bu yolda hepimiz elimizi taşın altına, gövdemizi koymuş durumdayız. Bu mücadelede sizlerle beraber Malatya'mızın kıymetli temsilcileri basın anlamında desteklerinizle beraber başaracağımıza inanıyorum. Misafirliğinizden dolayı çok teşekkür ederim.